Evet, evet, <laughs> evet arkadaşlar, bugün Melon Cyborgs videosu çekeceğiz. Ama ilk önce bir konuşma yapmak istiyorum. yüz abone olmamıza çok az kaldı, biliyorsunuzdur. Yani bayağı bir az kaldı. Bunu gö- gönderilerime bakarsanız da anlarsınız. Gönderilere bir şey attım. Onu okuyun mutlaka. İşte evet, yani şöyle konuşamıyorum. Şimdi şöyle bunun bunun için size teşekkür. Evet. Yani yüz aboneye çok yaklaştık. Bunun için ilk olarak size teşekkür etmek istiyorum. Ee, yani bu benim için bayağı bir üstün. YouTube'a başlarken ilk yani böyle otuz iki abone, böyle yirmi sekiz, belki sıfır. Yani böyle aboneler olacağım sandım. Hiç ilerleme kaydedemeyeceğim sandım. Ama sizin desteklerinizle bayağı bir abone oldum. Neyse, o zaman serime başlıyorum, sizi çok bekletmeden. La. La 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 la. Dedi. Dudu. Bekle la, seni doğrayacağım oğlum, doğrayacağım seni. Öf, gene bir Konya, gene kavga çıkacak. Ne haber lan? Sana ne? Hey, adam ol, seni doğrarım böyle. Oh, ne yapıyorsun lan? Ne yapacağım? Ne yapacağımı sana mı soracağım? Lan dur, atamadım. Havalı gö gözlük çektim, yapamadım. Sana ya sana mı sor? Ya ben niye atamıyorum? Ben niye atamıyorum? Sana mı soracağım? Aa, bıçak için teşekkürler. Ben al bakalım. Oh. Ih. Ih. Ana git, git, gitti adam. <laughs> Ama ben de bu bıçağı çıkarmazsam birazdan ki. Ne oldu lan? Neyse. Bugünkü haberlerimize bakalım bakalım bakalım. Bugünkü haberlerde ne var? Şöyle kumandayı alalım. Dur.
Bakalım bugünkü haberlerimizde ne var? Hemen şöyle kumandayla basalım. Bu sırada haberler. Evet sayılı izleyiciler. Biz melonlar yeni yeni ya şunu tutuş yaptıramamışım. Hmm, bazen çok zor oluyor YouTuber'lık. Neyse. Evet sayılı izleyiciler. Bugünkü haberlerimizde şok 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 bir gelişme var. Şöyle ki biz melonlar, yani melon, melonlar yeni bir icat yaptık. Şimdi hemen icadımızı gösteriyoruz. Ve yeni icat. Evet, bu bir bu bir a bu bir silah galiba. Evet, bu bu bir silah ve bunu biz tasarladık. Yani bunu biz tas yaptık. Ben ve arkadaşlarım. Ve bir as ve bir arkadaşım asker lan. Ve bir arkadaşım da asker. O, o, o da silahlardan anladığı için bir bize yardımı dokundu. Di, diğer kankam, kankam ise normal bir insan. Kanka. Yani ben havalı, bu asker, bu da normal bir insan. Kanka kendine lan. Ya oğlum yeter. Kanka kendini havalı gösteriyorsun. Onu asker olarak beni niye normal gösteriyorsun? Kanka itekleme. Bazen böyle kavgacı oluyor. Senin neyse. E, tabii ki de sadece bunu tasarlamadık. Nasıl yani? Size daha açık söyleyeyim. Şöyle ki lütfen silaha dokunmayınız. E dokunmayıp da ne yapacağız? Müzeye mi koyacağız? Savaş, savaşmak için kullanacağız. Daha <laughs> yaptığımız bizim için çok değerli beyefendi. E kendiniz dokunuyorsunuz, üzerine yatıyorsunuz. Çünkü onu ben tasarladım. Ben değil, biz. Ya oğlum bak gene kavgacı olmaya başlama. Silah dik durdu, tövbe. Evet hemen yan çevirelim.
Tamam, yan çevirdim. Ve sıradaki diğer icadımız da aha da bu. Bu ne? Ya bu niye bir işaret ediyor? Ee, yani şöyle. Şimdi tabii ki de sana sıkmayacağız. Bu bomba atar. Hatta dur size göstereyim. Ha dur. Birini kabul etmeden şey yapmıyordu, doğru ya. Ee, hemen şöyle getirdik bunu. Sahte corn. Şöyle anlayacak. Hop, bams diye geberttik. Ee, size bir sorum ol. Ya oğlum yerinde durmuyorlar. Şey şimdi bu silah var ya, bomba falan atıyor. Peki bu silahın, o bomba atan silahın bu roket atarla ne farkı var? Söyleyebilir misiniz beyefendi? Yani şimdi adam haklı beyler. Yani şöyle diyelim. Bunun çizelgesi var. Yani hedefi belirliyor. Ama o, onun belli değil nereye gideceği. Ha. Ee, biraz garip. Bir de görünüş farklı. Zaten görünüş ne olsa ne olacak? Peki bunun atışı nasıl? Sorabilir miyim? Gösterelim size hemen. Gösterelim. Lan bunu nasıl tuttum ben? Neyse. Bunu size hemen göstereceğim. Bir saniye. Dur. Bir saniye yapamıyorum. Evet. Evet, hemen gösteriyorum. Lütfen çekiliniz veya eğiliniz, ne yapıyorsanız yapın. Şimdi bir tane corn var. Ya bu roket atarın kapatması yok mu ya? Bassam. Atma. Hmm, kapatamıyorum ben bunu. Neyse. Şimdi hemen bir corn getirelim. Bu ger gerçek corn bu sefer. Bakın böyle. Aa, lan kankama ne yapıyorsunuz? Gelin lan buraya. Lan baskın yedik. Ne? Neyse. Biraz az ha hasar veriyor. Bir milyonuncu vuruşta geberdiniz. Ha, evet öyle. Neyse gelmişken bombalı sıkalım. La adam gitti. Haberci gitti. Kameraman zaten görünmez. Eyvah eyvah. Yandık bittik, kül olduk biz. Neyse gittik. Bu da patlamış.
Bir, bir şey sorabilir miyim? Sor. Cidden adam haklıydı lan. Bu, bunun ve bunun, bunun ne farkı var? Ya oğlum boş ver işte, icat ettik mi ettik, sorgulamayalım bence. Ne oldu lan? Aa, tabii ki de bunlar yaşanmıyor arkadaşlar. İlk arasında yani iki vatandaş ile baskın yiyor.